Ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlere profesyonel yatırımcıların kullandığı ama küçük yatırımcıların çoğunun bilmediği güçlü bir teknik analiz stratejisinden bahsedeceğiz. Fakat konumuza geçmeden önce bizim için önemli olan bir hususu sizlere hatırlatmak isteriz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca buna benzer videoların devam edebilmesi için kanalımıza katılarak bize destek olabilirsiniz. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Dilerseniz şimdi konumuza dönelim. Fiyat grafiğinde ne zaman alım, ne zaman satım yapacağınızı bilemiyor musunuz? Fiyat yükseliyor gibi görünüp bir anda ters mi dönüyor? İşte bugün size profesyonel yatırımcıların kullandığı ama küçük yatırımcıların çoğunun bilmediği güçlü bir teknik analiz stratejisini anlatacağız. Stratejimizin adı Çoklu Onaylı Trend Dönüş Stratejisi. Bu strateji fiyatın momentumunu ve hacmini aynı anda analiz ederek trend dönüşlerinde yüksek doğrulukta sinyaller üretir. Stratejimizde Heikin Ashi mum grafiği ile birlikte 4 farklı göstergenin kombinasyonunu kullanacağız. Bunlar kısa vadeli trendi gösteren 20 periyotluk üstel hareketli ortalama, orta vadeli trendi gösteren 50 periyotluk üstel hareketli ortalama, fiyat hareketinin gücünü gösteren hacim ve aşırı alım-satım ve momentum dönüşünü ölçen RSI indikatörüdür. Üstel hareketli ortalamalar için seçilen bu periyotlar her ne kadar genel kabul görmüş ortalamalar olsa da backtest yaparak optimize edilebilir. Strateji, trend olan boğa ve ayı piyasalarının her ikisinde de geçerlidir. Aynı zamanda dakikalık grafikten haftalık grafiğe varana kadar tüm zaman dilimlerinde kullanılabilir. Ancak şunu bilmelisiniz ki hareketli ortalamalar orta vadeli işlemlerde daha sağlıklı sonuçlar vermektedir. Bildiğiniz gibi Heikin Ashi, fiyatları görüntülemek için kullanılan klasik mum çubuğuna benzer bir grafik türüdür. Temel olarak fiyatın nasıl görüntülendiğini yeniden düzenleyen değiştirilmiş bir mum grafik tekniğidir. Heikin Ashi mumlarında meydana gelen renk değişimleri genellikle trend dönüşü olarak değerlendirilir. Bu mumların yükseliş trendi sırasında yeşil kalma, düşüş trendi sırasında kırmızı kalma eğiliminde olması en önemli özelliklerinden birisidir. Kısaca Heikin Ashi formülü gereği fiyatlarda oluşan gürültüyü filtrelediği için trendin daha net resmini sunan bir grafik türüdür. Heikin Ashi hakkında daha detaylı bilgi edinmek için kanalımızda yer alan eğitim videosunu izleyebilirsiniz. Dilerseniz şimdi stratejimizin detaylarına geçelim. Ekranda bir hisse senedine ait günlük grafik yer almaktadır. Bu grafikte çoklu onaylı trend dönüşü stratejisi kullanılarak alsat işlemi nasıl yapılır adım adım görelim. Adım 1.
20 EMA'nın 50 EMA'yı yukarı kesmesini bekleyin. 20 EMA'nın 50 EMA'yı yukarı yönlü kesmesi yükselen bir trendin başladığı anlamına gelir. Bu durumu Heikin Ashi çubuklarının yeşile dönmesinden de görebilirsiniz. Yükselen trendlerde sadece alış yönlü bir fırsat bulmaya çalışıyoruz. Bu basit kural bizi piyasanın yanlış tarafında kalmaktan koruyacaktır. EMA 20 ile EMA 50 arasındaki mesafe genişse trend güçlüdür. Bu strateji sadece güçlü trendlerde uygulandığında çok daha yüksek başarı oranı verir. Eğer iki EMA iç içe geçmişse piyasanın yatay olduğunu ve sinyallerin dikkate alınmaması gerektiğini unutmayın. Adım 2. Fiyatların 20 EMA'ya pullback yapmasını bekleyin. Trend başladıktan sonra fiyat her zaman düz bir çizgi ile gitmez. Kısa süreli geri çekilmeler olur. Beklediğimiz şey işte bu geri çekilmeler. Meydana gelen kesişimden sonra fiyat hareketlerinin 20 EMA'ya pullback yapması trendin onaylanması olarak yorumlanır. Fiyat yükseliş trendindeyken 20 EMA'ya doğru geri çekildiğinde RSI genellikle 40-50 bandına düşer. Bu piyasanın dinlendiğini gösterir. Bu sırada biraz sabırlı olmalı ve fırsatın gelmesini beklemeliyiz. Adım 3. Dönüş mumu oluştuğunda hacmi kontrol edin. Dönüş mumu oluştuğunda hacim ortalamanın üzerinde ise bu hareketin arkasında büyük oyuncuların olduğunu anlarız. Hacim artışı yoksa sinyali zayıf kabul ederiz. Çünkü hacim bize bu dönüşe kim inanıyor sorusunun cevabını verir. Adım 4. Heikin Ashi çubuklarının yeşile dönmesiyle satın alın. Pullback sonrası Heikin Ashi mum çubuklarının yeniden yeşil renge dönmesi yükseliş trendinin devam edeceği anlamına gelir ve al sinyalidir. Adım 5. 20 EMA'yı stop loss seviyesi olarak belirleyin. 20 EMA olası fiyat düşüşleri için zarar kes seviyesi olarak belirlenmelidir. Alternatif olarak dönüş mumunun hemen altı stop seviyesi olarak tercih edilebilir. Adım 6. 20 EMA'yı aynı zamanda take profit seviyesi olarak belirleyin. 20 EMA aynı zamanda kar alacağımız seviye olacaktır. Fiyatların bu seviyenin altına düşmesi sat sinyalidir. Ekranda stratejiye ilişkin bir başka örnek yer almaktadır. Örnekte de görüldüğü üzere strateji adımları gerçekleşmiş ve iyi bir kar oranıyla pozisyon kapanmıştır. Unutmayınız ki bu strateji kusursuz bir strateji değil. Her teknik metotta olduğu gibi bu metodun da hatalı sonuçlar verdiğini biliniz. Biz burada iki farklı grafik üzerinden stratejiyi sizlere sunmaya çalıştık. Artık sizlere düşen grafikler üzerinde inceleme yaparak örneklerin sayısını artırmak ve stratejinin ne oranda işlediğini bizzat tecrübe etmektir. Videomuzun burada sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, bol kazançlar dileriz.